5-4. 3-1.
Oradan çektin çektin mi?
3. 6-4. Onu her zaman atarım biliyorsun. 6-1.
Bir dakika. Evet sevgili dostlarım, Lobya TV ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir menü yapacağım. Bugün menümü de misafirlerime yedirerek size sonucunu ileteceğim inşallah. Ara ara kayıkhanede manzaraları, etrafı göstermeye de devam edeceğim inşallah. Ama ana temam tuzda tavuk olacak. Gerçekten tuzda tavuk çok sevdiğim harika bir menü ve güzel yaptığıma da inanıyorum. Şimdi bunun için bir tane bütün tavuğumuz var. Salamurak tuz, yani kalın tuz dedikleri böyle iki paket var bundan. Bir tanesi 3 kilo, hemen hemen 5 kilo gidiyor bir tavuğumuza. Sonra içine bir adet domates, 3 adet soğan, siz arpa soğan da koyabilirsiniz. Bir tutam maydanoz. Maydanoz muydu?
Maydanoz.
Maydanoz olmaz.
Maydanoz.
Maydanoz. Bir tutam dereotu ve çok az da tereyağı koyacağız içine. En önemlisi hazırladığım karışım. Bu karışımın içinde bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı acı pul biber ve bir tatlı kaşığı da kimyon var. Bununla da güzelce tavuğumuzu her tarafına yedireceğiz. Çok güzel bir lezzet vereceğini düşünüyorum. Şimdi ilk önce tuzlarımızı hazırlayalım. Onlar da nasıl hazırlanıyor size göstereyim yakın çekimde. Kabımıza öncelikle bir paket tuzumuzu dökelim.
Yumurta getirir misin? 4 tane yumurta getirir misin? 3 kilo tuza 1, 2, 3 yumurtayı kırıyoruz. Sadece akını da kırabilirsiniz, sarısını da kırabilirsiniz. Çok fark etmez. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Yumurtaya yedirdikten sonra bir çay bardağı su ilave edeceğiz. Çay bardağı. Şimdi bir çay bardağı suyumuzu da ilave ettikten sonra köpürene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Bunun köpürmesi lazım. Yani 5 dakika ortalama bunu bu şekilde çırpmak zorundasınız. Gördüğünüz gibi tuzumuz köpürdü. Yani bu köpürdüğünde hazır demektir. Şimdi bunu süzgece alalım. İçindeki su süzülsün. Böyle dökelim süzgece. Süzgeç ondaki suyu alacak. Şimdi biz ikinci tuzumuza da aynı işlemi uygulayalım. Şimdi tuzda tavuğun son aşamasına geldim. Ya bu tuzda tavuk da arkadaşlar. Yani tek yorucu mevzu şu tuzun yoğrulması. Yani bir 10 dakikanızı alıyor hemen hemen yoğurmak. Böyle güzel köpük verdiği anda artık tuzunuz hazır demektir. Şimdi önce hazırlamış olduğum, şimdi bunu tavuğuma bir yedireyim. Güzelce her yerine yedirin ve derisinin altına da nüfuz etmesini sağlayın. Bunu da nasıl yaparsınız? O zaten derisi açıktır. İçine elinizle sürebilirsiniz ya da kullandığınız fırçayla sürebilirsiniz. Tavuğunuzu koyarken böyle sırtı üste gelecek. Onu ihmal etmeyin. Yani neticede ben pişirme kağıdıyla pişireceğim ama yani tuzla temas halinde olmayacak. Ama yine siz sırtı üste gelsin. Evet, güzelce her yerine yedirdim. Şimdi çok önemli bir nokta. Böyle delikler açın. 3, 4, 5 tane delik açtım. Sarımsak yerleştirin. Çok güzel aroma katacaktır. Sarımsaklarımızı yerleştirdikten sonra bir tutam dereotumuzu da yine tavuğumuzun içine yerleştirelim. Maydanozlarımızı yerleştirelim.
Domatesimizi kıyıp yerleştirelim. Ben çeri domates bulamadım. O yüzden bu şekilde koyuyorum. Siz çeri domates bulabilirseniz de çeri domates koymanız daha iyidir. Hani tavuğun içini doldurun ki aromalansın. Bu kadar yeterli. Bunlar dursun. Şimdi ben bir adet de soğan koymayı tercih ediyorum şu an. Çünkü yerim kalmadı. Size dediğim gibi tavuğun içini çeri domateslerle, arpacık soğanlarla doldurup aromalandırabilirsiniz. Şimdi değerli dostlarım, pişirme kağıdımızı öncelikle ve tepsimize bir serelim. Önce tavuğun tabanını bir ayarlayalım. Tavuğumuzun tabanını ayarladık. Şimdi tekrar bir pişirme kağıdını böyle açalım. Evet, tavuğumu çok güzel bir şekilde sardım. Hava almayacak. Şimdi tuzumla sıvamaya başlayayım. Tavuğumun etrafını güzelce sıvadım. Şimdi maksimum derecede 2 saat pişmeye bırakıyoruz. Ondan sonra ne çıktığını hep beraber göreceğiz. Evet, şimdi hazırlamış olduğum tuzla tavuğu 220 derecede önceden ısıtılmış fırınıma veriyorum. Ha, diyeceksiniz alttaki ne? O da gün sonu misafirlerime sürpriz. Ama kanalı takip edenlerin tanıdığı bir şey. Şimdi 2 saat sonra hem sürprizimiz hem tavuğumuz hazır. Şimdi kapatalım.
Ekstra bir şey talep edilmiyor. Ne anlamış
Ha bunu bir kapat bakayım bir.
Yok, ne? En son.
Yanar o şimdi.
Bu neymiş?
Eğ lan kamerayı, eğ, kamerayı. Kamerayı.
Lan yandım.
Dur, dayan dayan. Şimdi bakalım.
Lobya TV bunu kırma fırsatını bana verdiği için teşekkür ediyorum. Her zaman kayıkhaneme sizi bekliyorum. Ve başlıyorum.
Leziz değil mi?
Ey maşallah be, ey maşallah be. Tadına bakmaya geçeceğiz. Buyurun.
Tuzda tavuk gördüğün bir saniyede bitti. Bunu bir yaralım arkadaşlar. Onlar heyecandan bunu yarmayı unuttular.
Lezzetinden yana şüphemiz yok.
Ha.
Erhan bu ne var?
Oo.
Bu abi bir sak burada.
Şuraya baksana ya. Of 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 of.
Bak tavuğun içine alalım lütfen. Tavuğun içine alalım.
Oo.
Zephane orada ya.
Burada gerçekten sebzeli tavuğumuz. Şimdi sıra geldi buraya. Hocam buraya çekelim.
Ay maşallah, kokuya baksana ya.
Aç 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 Zeki Bey. Aç. Açıyoruz açıyoruz yok. Aha. Yardım edeyim sana. Aç aç. Bak bak. Bir koku var. Bir koku var.
Ben bunları asla falan
Gel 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 gel. Yaklaş yaklaş.
Ey maşallah be. Ey maşallah be.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Elim ayağım titriyor gel. Nusret he. Çek. Bitti. Kim Nusret? Nusret kim? Bitti. Al.
Dalından var abi.
Belinden vereyim o değil mi? Böyle koparıyoruz. Gel.